Hayat Hastanesi olarak sağlığınızı önemsiyor ve koronavirüs ile ilgili gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Hastanemizde koronavirüse karşı gerekli tüm tedbirlerimizi alıyoruz. Çalışanlarımızın ve siz değerli hastalarımızın sağlığını koruyabilmek için hastane girişinde ateş ölçümü, dezenfektan kullanımı sağlıyoruz. Hastanemizin her bir noktasını düzenli aralıklarla dezenfekte ediyor, hijyen kurallarına dikkat ediyoruz. Maske ve sosyal mesafe kurallarına uyulması adına düzenli olarak uyarılarda bulunuyoruz. Çalışanlarımızın ve hastalarımızın hastanemizin zemininde yer alan sarı şeritlerle sosyal mesafe kurallarına uymalarını sağlıyoruz. Sağlık Bakanlığı talimatları doğrultusunda pandemi dönemi boyunca hastalarımızın ve ailelerinin sağlığı için ziyaret saatlerinde kısıtlama uyguluyoruz. Virüsün olası yayılımını engellemek adına hastalarımızın yanına yalnızca bir refakatçi kabul ediyoruz. Koronavirüsü kurallara uyarak birlikte yeneceğiz. Toplum sağlığı için maske, sosyal mesafe ve hijyen kurallarına uymayı ihmal etmeyin.